Şimdi can arkadaşlarım, insan beyni iki bölümden oluşur. Beynimizin bir sağı var, bir de solu var. Yapılan araştırmalarda beynimizin solu vücudun sağını yönetiyor. Beynimizin sağı vücudun solunu yönetiyor ve böyle çapraz çalışıyor. Mesela beynimizin solunda akıl, mantık, detay, bilinç, disiplin, kanun, kural, görsellik, bunlar sol beyinle ilgili. Beynimizin sağında hayal, müzik, sıra dışılık, sanat, spor, üretim, farklılık, icatçılık, bunlar sağında. Sağ beyin duygu odaklıdır. Sol beyin başarı odaklıdır. Bazı insanlar beyninin solunu kullanır. Bazı insanlar beyninin sağını kullanır. Bazı insanlar beynin iki tarafını birden kullanır. Ne hikmetse bazıları beyninin hiçbir tarafını kullanmaz. Mesela bir insanın sağ kulağından seni seviyorum demenizle sol kulağından seni seviyorum demeniz arasında dağlar kadar fark var ha. Bir kadının biri kalktı. Aman dedi, benim kocam beni sevdiğini söylesin de hangi kulağımdan söylerse söylesin. <laughs> Çok komikti yani. Şimdi be, ana babalar beynin solunu kullanır, çocuklar beyninin sağını kullanır. Öğretmenler beyninin solunu, öğrenciler beyninin sağını kullanır. Onun için çalış demek çocuklara hakaret gibi gelir. Şşt, dinle burayı, dikkatini buraya ver demek, sen biraz salak mısın nesin anlamına gelir. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu kelimeler yetişkinlerin beynini çalıştırır. Çocukların beynini şu kelimeler çalıştırır. O led olduğu için görünmüyor da. Bak, çocuklar bunlarla çalışır. Biz Meryem'le iletişim kurduğumuzda Meryem otur çalış ödevini yap falan demedim ki. Meryem'e hayal kur dedim. Hayallerinden vazgeçme sakın ha dedim. Bak kitabın adını ne koyduk? Meryem, ben Meryem, hayallerime bilet var. Anlatabildim mi? Böyle çalışır. Ama bizimki böyle çalışır. Şimdi bazı insanların beyni böyle seslerle çalışır. Onu başlarken biraz söylemiştim. Onlara işitsel denir. Bazı insanların beyni görüntülerle çalışır, onlara görsel denir. Bazı insanların beyni duyguyla çalışır, onlara dokunsal denir. Beyni seslerle çalışanlar dinlemeyi çok severler, konuşmayı da çok severler. Beyni görüntülerle çalışanlar görüntülerden çok hoşlanırlar. Beyni duyguyla, bedenle çalışanlar arkadaşlar el becerileri konusunda çok iyidirler. Yani bu konferans, mesela beni dinlerken sıkılıyor musunuz?
Teşekkür ederim yani. Eğer sıkılmıyorsanız, bende bir marifet olduğu için değil. Allah vergisi bir sesim var. Ben anlatırken hiç ı demiyormuşum mesela. Bir öğretmen bana öyle dedi. Hiç ı demiyorsun sen dedi. Gittim YouTube'da kendimi izledim. Hakikaten hiç ı demiyorum. <laughs> Hakikaten yani. Mesela bu görsel sunuları gösteriyor. İşte kalıcı olsun diye birkaç cümle. Bir de ben kalbimle anlatırım her şeyi. Yani yaşadığımı anlatırım. Gerçekleri anlatırım ama duygu katarak anlatırım. Orada bir cümle vardı. Batılıların sazıyla bizim türküler söylenmiyor arkadaşlar. Yani bizde kalpler birbirine yaklaştı mı beyinler birbirine yaklaşır. Kalpler birbirinden uzaklaştı mı beyinler birbirinden uzaklaşır. Onun için o çocuğun amca sen de benim gibi sidikliymişsin demesi var ya, utanılacak bir durum değil, çok güzel bir iletişimdir diye düşünüyorum. Anlatabildim mi? O yüzden çocuklarla duygusal ya da eşlerle, bak ben eşimle de yıllarca kavga ettik. O hep bana derdi akıllı ol, akıllı. Eşim beyninin solunu kullanıyor bu arada. Bak derdi ki akıllı ol, biraz bilinçli olsan. Ya ben hep seni mi kontrol edeceğim? Kızıyor bana, kemeri ben almadım sen de almamışsın diyor. E ne yapayım, her şeyi sen karışıyorsun. Anlatabildim mi? Bak disiplinli çalış. Biraz güzel konuş. Ne kaba konuşuyorsun, argo konuşuyor. Argo dediği de lan lunlu kelimeler çıkıyor. Eşim çok zarif bir insandır yani, kendisi yüzüne karşı söyleyeyim. Şımarma fazla. Şimdi ben, benim beynim şöyle çalışıyor. Yani duygu. Mesela ben diyorum hayat, eş, hayatım seni özledim diyorum. Ve eve geliyorum mesela, sen diyorum valla kalbimdesin falan, bana bile bir sus sus. Ferdi Tayfur gibi sümsük sümsük konuşma. Sen niye kravatlan takmadan çıktın? Bak görüntüye bakıyor. Kemerin de yoktu diyor. Hem o ayakkabıyla çıkılır mı öğretmenlerin karşısına? Ben böyle ayakkabıma çatıyor. Kemerime çatıyor. Ama kalbimden haberi yok. Tu. Yoktu. Biz ayrılma sürecine girmeden önce bilmiyorduk ki bunlar yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi mesela çocuk gelir.